Bugünkü test konumuz 2022 model Renault Clio 1.0 SCE motorlu araç. Eğer kanalımızı ilk defa seyrediyorsanız daha önce ufak bir tanıtım videosu çekmiştik. Sizlere bir kez daha bununla alakalı ufak bir bilgilendirme yapayım. Bizim kanalımızda düşük hacimli benzinli motorların testleri yapılacak. Burada kastettiğimiz düşük hacimli benzinli motorlar 1.0'dan başlayan, son yıllarda çok revaçta olan, gerek turbo destekli olsun, gerek atmosferik olsun bu tarz motorların testleri olacak. Maksimum 1.0 ile 1.6 arasındaki araçları test edeceğiz. Genelde hedef araçlarımız bunlar olacak. Şu an ürün gamlarına baktığınız zaman daha pek çok firmada dizel araçları pek nadir görürsünüz. Genelde 2000 ve üstünde daha çok premium araçlarda dizel araçları görüyorsunuz. Şu anda sıklıkla kullanılan atmosferik çok düşük motorlu araçlar, turbo destekli düşük hacimli motorlu araçlarımız var. Yine mild hibrit isminde yeni bir sektör çıktı ortaya. Yani tam olarak hibrit değil ama en azından kalkış ve aracı bir miktar ivmelendirmeye destek olarak da çok tabii bildiğimiz hibrit gibi değil de biraz daha onun giriş seviyesi şeklinde kalıyor. Tabii bunların haricinde hibritler var. O yıllardır kullanılan bir motor grubu. Bunun da haricinde plug-in hibritler var ki bu plug-in hibritler çok tamamen elektrikle çalışanlar, enerjisini bir şarj ünitesinden sağlayıp belli bir kilometre, yani içindeki pil sayesinde belli bir kilometreye gidebilen araçlar, belli bir menzili olan araçlar. Fakat bu araçlar da satın alma noktasında oldukça pahalı olduğu için insanlar tabii özellikle düşük gelir grubundaki müşteriler daha çok düşük hacimli benzinli araçları rağbet ediyor. Çünkü yani satın alma noktasında yine dediğim gibi daha uygun fiyatlı oldukları için. Biz de bunları düşünerekten kanalımızda düşük motora sahip benzinli araçlarla alakalı inceleme videoları yapacağız. Başlangıç olarak Renault Clio'yu seçtik. Çünkü Renault Clio ülkemizde yani şu anda en uygun fiyatlı benzinli araçların belki de başında geliyor. Ayrıca Renault Clio zaten sektöre baktığınız zaman en çok satış rakamlarına ulaşan araçlardan bir tanesi. Son derece tercih edilen bir araç. Hatırlarsanız bundan önceki Renault Clio 4 vardı, bunun bir önceki nesli. Renault Clio 4 bayağı uzun yıllar sektöre damgasını vurdu. Satış anlamında olsun, tercih edilme anlamında olsun. Bir öncekine şöyle söyleyeyim ben size. Bu araç şu anda 1.0 SC olarak geçiyor. Bunun bir önceki jenerasyondaki karşılığı 1.2 benzinli bir motor vardı. 2019'un son çeyreğine kadar da üretildi. Piyasadaki yerini aldı. 2019 son çeyrekten sonra da 1.0 SC onun yerini aldı. Bu araç ilk çıktığı zaman 72 beygir olarak başlamıştı. Fakat daha sonra Renault yetkilileri belki tüketim anlamında biraz daha tasarruf edebilir miyiz diye düşünerekten aracı 65 beygire düşürdüler. Bir önceki araç 4 silindirli 1200 cc bir motoru vardı. Bu aracımızın 3 silindiri ve 1000 cc bir motoru var. 75 beygirdi yine bir önceki araç Renault Clio 4. Bu aracımız 65 beygirdi söylediğim gibi. Şimdi bir önceki araç 107 Nm güce kadar maksimumda ulaşabiliyordu ve bu 107 Nm'yi 4200 devir bandı civarında size sunuyordu. Bu aracımız da tabii biraz daha küçük motorlu olduğu için 95 Nm kadar maksimum tork sağlayabiliyor ve bunu da 3600 devre sağlıyor. Tabii biz bunu uzun yolda 3600 devirde, yani 5. viteste 3600 devirde ne kadar yakacağını çok merak ediyoruz. Hani gerçekten tasarruflu bir araç mı yok, bunları göreceğiz. Sahada bunların testlerini yapacağız teker teker.
Şimdilik testimize bir geçelim istersen. Evet arkadaşlar, çalıştığımız iş yerinde bir deneme şansımız oldu. Bir kantarımız var. Burada aracımızın boş ağırlığını ölçeceğiz. Bakalım aracımız fabrika verileri tutarlı mı? 1100 küsürlü bir rakam çıkıyor ama boş ağırlığı şoför hariç olmak kaydıyla 1040 kilo civarında. Evet, şu anda görüyorsunuz. Yani 2 kiloluk bir yanılma payı var ama yani neredeyse aynı, hiçbir fark yok. Aracın net ağırlığı 1040 kilo. Arkadaşlar, başlamadan önce yakıt tüketim verilerimizi sıfırladık. Şurada gördüğünüz sıfır tuşuna basılı tutmamız kaydıyla hemen sıfırlanıyor. Şu an sıfırladık, yola çıkabiliriz. Orada start stop'u devre dışı bırakmadım. Şehir içinde kullanacağımızı düşündüm, mantıklı olur diye. Şu an çalışıyor, motoru durdurdu. 5 oranlı vitesimiz var. Yaklaşık olarak 2500 ile 2700 devir arasında vitesi yükseltmemizi istiyor. Genelde buna uyuyorum. Kendi tavsiyeleri doğrultusunda bakalım ne yakacağını görmemiz için. Zaten mantıklı olan da ortalama 2500 civarında vites değiştirmektir. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu anda sahil yoluna gireceğiz. Bu arada güzergahı söylemedim. Üçkuyulardan, Balçova Üçkuyular'dan başlayıp Bornova, Pınarbaşı tarafında şehir içi testimizi bitireceğiz. Bakalım ne yakacak, ben de bilmiyorum. Yollar şu an sakin gibi gözüküyor. Şehir içi bir test olduğu için hız sabitleyici kullanmıyorum. Yol biraz boş. Aslında kullanılabilir ama hani ben daha gerçekçi bir tüketim değerli yakalamak için kendim kullanacağım aracı. Tabii hız sabitleyiciye göre biraz daha fazla yakabilirim. O da normaldir. Zaten her aracın da hız sabitleyicisi yok. Hız sabitleyici genelde uzun yollarda çok faydası var. Hem konfor anlamında hem de yakıt tüketimi anlamında çok büyük faydaları var. Şiddetle öneririm size. Yaklaşık 7-8 kilometre oldu. 7.3 litreye kadar düştü ve düşmeye devam ediyor. Bakalım test sonunda ne göreceğiz. Şu anda Konak alt geçidinden geçiyoruz. Yaklaşık olarak 12-13 kilometredir yoldayız. Yol bilgisayarımız şu anda bize 6.1 yakıt tüketimini gösteriyor. Yolumuza devam. Şu anda Pınarbaşı 5. Sanayi'ye ulaştık. Yaklaşık olarak 25 kilometrelik bir yol gittik. Şu an yol bilgisayarımıza hemen bakıyoruz.
Yol bilgisayarımızda şu an bize verilen veri 5.3 litre. 5.3 litre gerçekten de hiç fena bir rakam değil. Ama mutlaka şunu söylemem lazım. 5.3 litre yaktık ama yolun da normal şartlara göre çok daha az kalabalık olduğunu söylemem lazım. Ha ne var? Hız sabitleyici kullanmadık. Normal kullanım şeklimizde ilerledik. 5, şöyle söyleyeyim, biraz daha kalabalık olsa 5.5, 5.6'yı da görürdü bence. Ama hafta sonu olduğu için ve çok fazla trafik olmadığı için çok daha rahat geldik bu 25 kilometreyi. Yani şu an bizim elde ettiğimiz sonuç daha az sıkışık trafikte 5.3 litre arkadaşlar. Tabii yol boyunca yaklaşık olarak 70 kilometre, yani hız sınırlarına riayet ettik. Çok fazla aşmadık. 80'e çok nadir geçtiğimiz oldu. 75 ekseriyette en çok gittiğimiz hız limiti oldu. Araç devirimizde yaklaşık olarak 2400 ile 2700 arasında pek yukarı çıkmadı. O seviyede ilerledik. Bunun sonucunda da 5.3 litreyi elde ettik. Evet arkadaşlar, uzun yol testinden önce aracımızın deposunu fullledik. Bu deposunu fulllediğimiz araçta şimdi Selçuk istikametine doğru Işıkkent üzerinden başlayacağız yolculuğumuza. Buradan Selçuk'a kadar gideceğiz. Yaklaşık 100 kilometre kadar gitmeyi düşünüyoruz. Bu testin sonucunda da orada ilk gördüğümüz benzin istasyonuna girip aradaki fiyat farkını sizlere sunacağız. Hem de yol bilgisayarından da kaç litre yaktığımızı da göreceğiz. Bakalım test sonuçlarımız nasıl olacak. Hemen şimdi yol bilgisayarımızı sıfırlayalım. 11.895 km ile başlıyoruz. 660 kilometre menzil veriyor bize şu an içerideki depodaki yakıtla bu değeri veriyor. Depodaki yakıtımızda 660 kilometrelik menzil bize hesapladığını söylüyor yol bilgisayarı. Şimdi sıfırlamamızı yapalım. Evet, şu an sıfırlamamızı yaptık. Yola çıkabiliriz. Yine yola çıkmadan önce sürüş koşullarından biraz bahsedeyim. Şu an kış vakti çekim yaptığım için klimayı açmıyorum. Önemli bir detay, klima açılmıyor ama fan açık. Sıcağı ayak noktasına veriyorum çünkü hava bayağı soğuk. Bu uzun yol testinde hız sabitleyici kullanacağım. Özellikle otoban kısmına çıktığım zaman hız sabitleyici açacağım. Ortalama hızımı 70-80 o civarlarda bulmayı düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum ama daha üst hızlarda da aynı yakıt tüketimi yakalarsam hızımı mümkün olduğu kadar yükselteceğim. Buna göre de bakacağız bakalım ne yakacak. Evet, şu an yola çıktık arkadaşlar. Şu ana kadar 7 litrelik bir yakıt tüketimimiz var. Yolumuzun başlangıcı Işıkkent'ten başlayan Buca Köprüsü'ne doğru giden mesafemiz biraz eğimli bir yol. Şu an eğim ölçerimizde gördüğünüz gibi eksi 2 derecelik bir eğim gösteriyor. Yani şu an 2 derece bir yokuştan çıkıyoruz. Ama yolun tamamı bu şekilde değil. Tabii bütün uzun yollarda biliyorsunuz düz yollar değildir. Dolayısıyla bazı noktalarımız eğimli olacak, bazı noktalar düz yol olacak. Ama tabii burada önemli olan bütünlüktür. Biz o bütün 100 km sonucunda kaç litrelik yakıt tükettiğimizi göreceğiz. Gerçekçilik açısından da eğimli bir yolda gitmek de aslında testin daha doğru sonuçlar vermesi için En doğru seçim olabilir tabii ki. Tüketimi 6 litre seviyelerinde. Henüz daha yaklaşık 10 kilometre, 15 kilometrelik bir yol geldik. Çok fazla bir şey gelmedik. Hız sabitleyicimizi 80'e verdik. 80'de şu anda ben size hemen bildireyim. 2400 devir bandında gidiyor 80 kilometrede. Biraz daha arttırmayı deneyeceğim bunu. Çünkü uzun yolda tabii 80 kilometre çok yeterli gelmeyecektir çoğu insan için. 90'a 100'e doğru zorlayacağım. Bakalım oradan nasıl bir tüketim göreceğiz. Bunları da paylaşacağım. Hemen başlayalım. İlk olarak 90'a çıkarıyorum. Devir bandımız 3750'ye doğru. 3700 şu anda ilerledi. Evet, 90 kilometrede devir bandı 2750 devire yaklaştı. 2750 devirde 91 hatta şu anda hızımız. 100 yapalım. İdeal bir hız şehirler arası yolculukta ceza yemeden gitmek için. Şu anda bakıyoruz. 3000 devir bandında 100 kilometreye, evet şu an 100 kilometredeyiz. 3000 devir, 3100 hatta yani 3100 devir bandına gelmiş oldu. Yakıt tüketimi anlık olarak 2.6 gösteriyor. Kabul edilebilir bir değer. Ama yolumuz düz. Bunu da söyleyelim şimdi.
Mess, yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Şu anda Ayrancılar'a yakın bir noktadayız. Torbalı ile Ayrancılar arasında yol bilgisayarımız 4.6'ya kadar düştü. Hızımızı ortalama 90 kilometreye sabitledim. Güzel bir devir aralığı. 2750 devirde de ilerliyor. Şu an gayet makul bir yakıt değeri bence uzun yol için. Evet arkadaşlar, şu anda Torbalı'yı geçtik. Belevi'ye doğru ilerliyoruz. Yakıt tüketim değerimiz şu an 4.3 litre kadar düştü. 2400 devre aldım aracı. 80 km hızdayız şu anda. 100 kilometre yakalamak için Selçuk'u da geçip Söke'ye doğru ilerlememiz gerekiyor. Yani o yoksa 100 kilometrelik menzili yakalamamız zor olacak. Buradan Aydın Tüneli'ni geçip Söke istikametine doğru ilerleyeceğiz.
Can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Arkadaşlar görüş 20 metreye kadar düştü. Ben de aracı yavaşlatmak zorunda kaldım. Bu kısımda artık yapacak bir şey yok. Aslında gerçekçilik anlamında da bu da bir değerdir bizim için. Şu an sisli bir yol var ve görüşümüz 20 metre civarında. Yani durum tehlikeli bir hal aldığı için mecburen durdurmak zorundayım aracı. Çok hızlı gidemiyorum. Şu an 60 kilometre hıza kadar düşürdüm aracımızı. Güneş böyle gözüküyor. Nasıl bir sisli arkadaş, ben böyle bir şey görmedim ya.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild It could get to love an emotional mess. I'm in a trance.
Evet arkadaşlar, 85 kilometre oldu. 4.3'teyiz. Şu an Ortaklar civarındayız. Hatta Ortaklara giriyoruz. Ortaklar neresi diye soracak olursanız, hani İzmirliler bilir ama ben genel bir bilgi vereyim. Çöp şişin en meşhur olduğu yerdir Bodrum yolu üzerinde. Burada bir sürü çöp şişçi görebilirsiniz yani. Ve gerçekten de güzel yapıyorlar. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle 100 kilometrelik yolculuğumuz sona erdi. Yakıt tüketim olarak 4.2 litreyi gösteriyor. Ortalama hızımız yaklaşık olarak 80 kilometre. Devir bandımız yine yaklaşık olaraktan 2500 devir bandında bu mesafeyi kat ettik. EDS olduğu için ben hızı 70'e düşürdüm. EDS'den ceza yemeyelim diye. Şimdi tabii son olarak bu yakıt tüketimimizin ne kadar maliyetli olduğunu hesaplamamız için bir benzin istasyonu bulmamız gerekiyor. En yakın benzin istasyonuna girerekten TL karşılığı ne yaktığımızı kilometre başına göreceğiz.
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have.
Baktığımızda 4.2 litre gösteriyor 103 kilometre için. Evet arkadaşlar, yol bilgisayarımıza 4.2 litre gösteriyor. 103 kilometrenin karşılığında 19 lira 68 kuruştan benzin aldık. 75 lira tuttu. Amcamızın pompası iki defa otomatik attı. 75 lirada bıraktık. Cebimizden 75 lira para çıktı. Yol bilgisayarının hesabına göre 79 lira 58 kuruş çıkması gerekiyordu. Yani pompasının dediğim gibi pompa ile ilgili belki bir sıkıntı olabilir ama tutarlı. Şu anda 4.2 litre 100 kilometre sonucunda vardığımız değer. Tabii bu 100 kilometrede söylediğimiz gibi klimamız açık gelmedik. Daha çok hava soğuk olduğu için fanı kullandık. Ayak ısıtması şeklinde. Onun haricinde şoför ağırlığımız 110 kilo. Tek başıma yolculuk ettim. Yaklaşık 103 kilometrenin sonucunda çıkan sonucumuz 4.2 litre. Hatta şöyle söyleyeyim, yol bilgisayarı yola başladığımızda 660 kilometre menzil veriyordu. Şu an 790 kilometre menzil veriyor. Tabii yol bilgisayarı için önemli olan son ortalama yakıt tüketimidir. Ne kadar düşürseniz o kadar çok menziliniz artar.
Evet, uzun yol testimizden bu kadar. Arkadaşlar şimdi de maksimum torkta aracın kaç kilometre hızla gidebildiğini ve o gittiği hızda ne kadar yakıt tükettiğini göreceğiz. Ya düz bir yolda gideceğiz bu sefer. Eğimde gitmeyeceğiz. Bakalım düz bir yolda maksimum torkta ne kadar hızla gidebiliyor ve o hızda yaktığı yakıt değeri ne kadar? Şimdi hep beraber bunu görelim. Arkadaşlar şu anda aracımızın maksimum tork değerine ulaştık. Aracımızın maksimum torku 3600 devir, 3600 devirde yaktığı yakıt 5.3 litre. Maksimum hızımız da 108 km hız. Yani aracın maksimum verisi, maksimum performansı bu kadar. Ve bu devir dediğimiz gibi bu hızla da yaptığı yakıt tüketimi 5.3, 5.5, yani 5-5.5 arasında değişiyor. Yolun eğimine göre performansımız bu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi de size devir bandının aralıklarına göre bu aracın yaptığı hızları anlatacağım ve yakıt değerlerini söyleyeceğim. Sırasıyla gideceğim. Şu anda 3100 devirde bu araç 100 km yapıyor. Yani düz bir yolda 3000 devirde 100 km hızla gidebilirsiniz. Yakıt ortalaması da 5.4 litre civarında. Hatırlarsanız performansta 5.8'de de aşağı yukarı yani 108 kilometrede de aynı verileri veriyordu. Yani 108 kilometre gitmekle 100 kilometre gitmek arasında yakıt değeri olaraktan çok fazla bir fark olmuyor aracımızda. Devir bandımızı 2700 devire düşürdüm. 2700 devirde aracımız 90 km hız yapıyor. Bu 90 km hız karşılığında da yakıt tüketim değeri olarak 3.7 litre görüyoruz. Yani 90 km yakıt verimliliği açısından bu araçta çok daha uygun 100 kilometreye göre. Evet arkadaşlar şimdi de devir bandımızı 2400 devire kadar düşürdüm. 2400 devirin karşılığında bize 80 km hız sağlıyor. Yine bu 80 km sağladığı hızın karşılığında bize 3.8 litrelik bir yakıt tüketimi veriyor. Buradan da şunu anlıyoruz ki yani 90 km, yani 90, 85-90 km bu aracın optimum hem yakıt tüketimi olaraktan hem de verimlilik olaraktan kullanılacağı en güzel aralık. Evet arkadaşlar şimdi de yokuş testimizi gerçekleştireceğiz. Yokuş testimiz için size kısaca bilgi vereyim. Güzergah bilgisi. Gaziemir Optimum'dan başlayacağız. Gaziemir Optimum'dan 3 kuyulara doğru bir çevre yolumuz var. Bu çevre yolu içerisinde 4 kilometre civarında bir Limontepe yokuşu var. Bu yokuş eğim olaraktan oldukça uygun bir yokuş. Şimdi bakalım bu eğimde aracımız yani mümkün olan en az yakıtı nasıl yakacak? Hangi devir aralığında yakacak? Bunun ölçümünü yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar şu an eğim başladı. Eğimi çıkarken kullandığımız ölçüler 2600 devir 85 kilometre. Yani en mantıklı olarak bu geldi bize. Araç hem boğulmuyor hem de bu 85 kilometreyi rahat bir şekilde çıkabiliyor. Tabii önümüze bir araç geçmemesi kaydıyla hız sabitleyiciyi kullanıyoruz bu yokuşu çıkarken. Daha optimum bir veri elde etmek için.
Hemen şöyle görüyorsunuz 7.1 litre. Şu anda eğimimize de bakalım. Eğimimiz eksi 2 derece ile 3 derece arasında değişiyor. Şu an eksi 2'de. Birazdan biraz daha dikleşecek yokuş. 7.7, 7.8, 8 litre. Evet. Şu an yol bilgisayarımız vites düşürme uyarısında bulundu. Fakat şu an çok fazla yakıt tüketmemek adına değiştirmeyeceğiz. 2500 devire düştük bu arada. 8.3'e çıktı tüketimimiz. Eğimimiz eksi 2 derece. Yokuşumuz da şu anda sona erdi. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Renault Clio 1.0 SC'nin performans değerleri sizlere ilettiğimiz gibi. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.